Diyelim ki içki içiyor. Sana ne?
Ah, işte böyle.
Ha? Evet.
Böyle söyleyeyim.
İzmir'den yayınlanan ve Uğur Dündar'ın sunduğu Halk Arenası'nın konukları Yaşar Nuri Öztürk, Müjdat Gezen ve Levent Üzümcü'ydü. Programda hakaret ve küfürler birbiri ardına geldi.
Yaşadığımız sürece bu alçak lafı edenlerin biz, ben kendi aklımı kullanıyorum. Hiç.
Yaşar. Yaşar Nuri, ben çok yorgunum, benim için de koy bir zahmet, rahat Allah. İşte çay.
Küfür ve hakaretler arttıkça alkış sesleri yükseldi.
Bir de, diyelim ki içki içiyor. Sana ne?
Ah, işte böyle.
Ha? Evet.
Böyle söyleyeceksin. Yağlı yağlı.
Bak, yalnız bir şey söyleyeceğim.
İster misin?
Bir şey söyleyeceğim.
İster misin biz de size benzeyelim bu akşam?
Hayır, ben bu küfür değil. Azerice'de yol gösteren demek.
Ah, işte bitti.
Kesin. Kesin.
Yaşar Nuri Öztürk programda Kur'an-ı Kerim'i de çarpıttı.
Okuduğunuz yazıyı iki kısa paragrafla ana fikrini özetleyin.
Bakara suresi yüz dördüncü ayetten alıntı yapan Öztürk, ayette geçen raina sözcüğü yerine rahiye tabirini kullandı.
Yapamaz. Ve ben ve ben ona not versem, biliyorum, not versem on üzerinden en fazla üç veririm ve sınıfta kalır.
Ancak skandal var olandan yanlış bir sözcük kullanmasıyla da bitmedi. Öztürk, ayeti baştan aşağı yanlış bir yorum yaparak hem millete hayvan sürüsü dedi hem de devletin temsil makamı olan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret için kullandı.
Bu millet, ne kadar millet şu anda bilmiyorum, milletliği kaldı mı? Ama Osmanlı'dan gelen ismini kullanalım. Seviyordu onu. Raiye, yani sürü. Ben kullanmıyorum. Raiye üstelik Kur'an'da da geçiyor ve Kur'an diyor ki sakın raiyeleşmeyin. Ve bakar mısınız İslam tarihine? Kur'an sakın raiyeleşmeyin diyor. Bakara suresi yüz dört. Bunu sakladılar milletten. İlk defa ben bu millete açtım bunu, açıkladım. Sakın raiyeleşip başınıza rai dikmeyin diyor çoban. Raiye hayvan sürüsü, rai de çoban, onu güden. Şimdi oradan geldiği için de kullanıyorum. Bu raiye, bu zatı yıllardan beri her seferinde ödüllendirdi. Bu raiyenin nelere önem verdiğini buradan çıkarmak lazım.
Peki Bakara suresi yüz dördüncü ayette Yüce Allah ne buyuruyor?
Ey iman edenler! Raina demeyin, unzurna deyin ve dinleyin. Kafirler için acıklı bir azap vardır.
yüz dördüncü ayette Müslümanlar uyarılıyor. Allah Resulü ile olan konuşmalarınızda bir kısım Yahudilerin kasten bizi de gözet çobanımız manasına gelecek şekilde kullandıkları Raina sözünü söylemeyin deniyor. Yaşar Nuri Öztürk'ün ayeti çarpıtarak millete ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hakaret malzemesi yapmasına Radyo Televizyon Üst Kurulu başta olmak üzere meslek
O bakımdan vatandaş diyorum ve saygımı koruyarak.
Biz diyoruz ki bazı günler iki üç defa.
örgütleri ve siyasilerin nasıl bir tepki vereceği merak ediliyor.
Ama anayasaya yemini etmiş. Değil mi?
O sonra.
Üstelik